Genç dostum, gittiğin yolda ikinci bir tehlikeli düşmanın da kötü arkadaştır. Arkadaşın kötüsü, emin ol ki bir gencin başına gelebilecek kötülüklerin en kötüsüdür. Ve her kötülük gibi o da sinsi ve maskelidir. Hem maskesini gayet maharetle vurunur. Düşenin elinden tut. Ta ki sen de düştüğün zaman tutacak el bulasın. Sözlerin tatlı, tavırların zarif olsun. İnsanın kabası ısırgan köpek gibidir. Herkes tarafından taşlanır. Başkalarından gördüğün kötülük seni iyilik yapmaktan alıkoymasın. İyilik ibadettir. Kötülükle mahsuplaşmaz.